Geldiniz. Bugün sizlerle Agar.io oynayacağız. Yanımda Ömer var.
Merhaba arkadaşlar. Agar.io çekeceğiz bugün.
İşte beni kafa topunda mağlup eden bu Ömer.
Bayağı bir fark atmıştım. Yani <laughs> Ahmet'e.
Sus bari. Sus bari, söyleme. Adımızı 8 koyalım. Bilardo topu olsun. İlk eli ben atıyorum, tamam mı?
Tamamdır.
Ha işte at koymadım. Çok zor bu oyun var ya.
Aynen ya. Ben de çok ilerleyemiyorum bunda.
Yiyemiyorsun. Bir yiyemiyorsun ki.
İşte
Bak yine sen iyi gittin.
oğlum ben burada kaç tane yaptım?
Bir dakika şunu açayım mı?
Kaç tane?
100. Yüz. Çok proyuz.
102.
Hadi inşallah küçük bir tane adam çıkar karşına da yersin onları.
Oğlum bunlar hiçbir şey yiyemez.
Aga bunlar o zaman nasıl bu kadar büyüyor?
Ne bileyim ben. Abın içine girince ölmüyor ya.
Ama ondan büyüksen ölüyorsun, patlıyorsun.
Aslında ondan küçüksen patlaman lazım.
Bence aha!
Allah!
O adamın peşine düş yersen var ya onu bölünme alamazsın. Aa işte. Kaç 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 kaç. Keşke bir tane adam bize parçalarını atsa. Ne kadar güzel olur.
<laughs> Aynen. O yenir mi?
Yersin. Ama yakalayamazsın işte, sıkıntı o.
Küçükler çok hızlı gidiyor. Al.
Aa adam parçasını attı. Koş koş koş. Oo helal.
Ova. 67'ye çıktı.
Ama aşağıya doğru gitme, sıkışırsın köşeye.
Aynen.
Adam şimdi senin peşine gelecek.
Bir tane adamın yedik diye mi ya?
Yok, o adamı sana bırakmaz o.
Yok yok yok.
O seni de yer. Sakın böyle. Niye parçanı attın ona? Aa işte. Kanka onunla parçanı atıyorsun.
Dayanamıyorum. Biliyorum kanka. Parçamı atınca o küçük olanı yer diye şey yaptım.
Kanka parçan değil, yağını atacaksın yemesi için.
He, arada yarı vardı.
Ve ben yine o kadar şeyin içinden bir iki tane.
O kadar bana çıksaydı var ya.
Ben daha konuşmuyorum. Bum biçim, bum biçim, bum biçim.
Aha bana da çok
Oha.
İnanmıyorum. Girdiği gibi.
Daha yeni başlamıştın da.
Abi.
Sen de mi? Ama bu ne, biz niye bu kadar mobuz?
Ya öyle kasmasa var ya.
Aynen kanka, kasıyor biraz. Mobizem'den dolayı.
Öyle.
Mobizen. Şu video çekme programı var ya. Bakalım, bence bu sefer bir şeyler olabilir. Çünkü iyi başladı.
Dur da abi. Anlat.
85.yim lan, sen hiç 85. oldun mu?
Oho ben 50. oldum az önce. Vallahi bak.
Aha.
Onu yiyemezsin. Bak küçüğünü yersin.
Hayır, küçüğünü yiyeceğim zaten. Saygılar, sevgiler, hürmetler abicim.
Hürmet. Aha 61. Ah.
Kaçtı.
<clears throat>
Bak bak bak, çaktırma.
Şimdi bir şey yok. Bu niye parçalamadı seni?
Ondan daha şeyim.
Evet.
Oğlum sıkıştım şurada.
Abi 62.sin. Bir 61. olamadı.
Şu PMV bir sürü kişi yedi ve bizden büyük.
PMV.
Aynen. 59, 61.yim. 60. oldum. 62.
Eski ya ben 50.
58.
oldum.
Ha, ben de 50. oldum ne?
Hayır 52.
Ha. Gel dostum, gel gel gel.
51. Ah. Onu yeme sakın. Sakın onu yeme. Al işte. Abi atsana yarını.
Hadi lan, şu tilki keşke orada parçalansaydı.
Yarını atsana yarını.
Aga yarım atarsam yiyemem ki onu.
Sen aynı renkte bir de.
Pro. Gel bakalım pro.
Pro demiş küçücük.
Adama pro şu. Küçük parçası sadece.
Ha adam pro.
Şunu yiyeceğim. Yarım atacağım onun için.
Şu Unmamet midir nedir o bir şey. Birinci mi ne oluyor?
Bir sürü nimet var. Hayır, kaçma.
Son anda. Ulan ne oldu?
Şu an kalp krizi geçiriyor. Şu an kalp krizi geçiriyor bak.
Herhalde yendik ya, yenildi saydı ya. Kafayı yeme modon. Heh.
Heh.
Sonunda.
Ver. Şimdi ben bir olayım bir 30. Ha bunda şey etme olsa var ya, kaydetme olsa var ya.
Ne ifade?
Yani bölüm kaldığın yerden devam etme şey.
Ama herkes birinci olur.
Ama yani online şey olduğu için. Allah.
Ha, öldün mü sen de ama?
Ben bunu gördüm ya.
Doğru değil mi? Allah'ım yarabbim.
Aha Allah.
Yenildim ki.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.